Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün size MateBook D on altıyı anlatmaya çalışacağım. Şimdi yeni sezon diyen televizyonlarda olur ya, yeni sezon başlıyor. E, iş hayatında da okul hayatında da tam böyle bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bu zamanda kendimize iyi, performanslı, hem oyun da oynayabileceğim ya da performanslı işler üretebileceğim bir cihaz arıyorum derseniz Huawei MateBook D on altı iki bin yirmi üç gerçekten bu anlamda ihtiyaçları karşılayacak nitelikte. Evet, videomuz başlıyor. Notlarınızı almak isterseniz ben size anlatmaya başlayayım. Huawei bildiğiniz gibi bilgisayar, tablet ve saat alanındaki büyümesini hızla sürdürüyor. Rakamlar bunu gösteriyor. E, piyasada ciddi bir pazar payına erişmiş durumda. Saat demişken bu arada Barcelona'da önemli bir lansman olacak çok yakında. Oradaki gelişmeleri de, yeni ürünleri de, ilk incelemelerini de hızla yapıp size aktarmaya çalışacağım. Bugün anlatacağım ürün Huawei MateBook D on altı iki bin yirmi üç. Fiyat performans olarak bakabileceğimiz bu ürün en yeni donanımlarla geliyor. on altı inçlik ekrana sahip MateBook D on altı bu kadar büyük ekranda olmasına rağmen çok hafif. bir nokta yedi kilogram ağırlığında çok rahat taşınabilir bir cihaz. Ekran özelliklerine de biraz daha detaylı bakalım. on altıya on altın oran çok çeşitli görüntüleme ve iş ihtiyaçlarını karşılıyor. Ultra dar çerçeveleri sayesinde yüzde doksan ekran gövde oranıyla çift göz konforu sertifikası ekranı daha uzun süre kullanmamızı da sağlıyor. Özellikle yaratıcı işlerde uğraşan profesyoneller için renk doğruluğu çok önemli. Ee, Huawei MateBook D on altı bize bunu yüzde yüz S R G B renk gamıyla sağlıyor. Ekran direkt güneş ışığı altında da iyi performans sağlıyor. üç yüz nit parlaklık sayesinde güneş ışığını doğrudan maruz kaldığında da kullanabilmek önemli. Tabii ki tavsiyem güneşli ortamlarda kullanmamanız, hem sizin için hem de cihazınız için bu önemli. Alüminyum alaşımlı metal gövdesi MateBook D on altıya hem şık bir görüntü hem de sağlamlık veriyor. Başlarken dedim ya fiyat performans cihazı olarak bakabilirsiniz diye. Şimdi performansına bir göz atalım. Huawei MateBook D on altı gücünü on üçüncü nesil Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz H işlemciden on altı gigabayt RAM ve yüksek hızlı yazma ve okuma hızına sahip bir terabaytlık, e, S S D hard diskinden alıyor. Intel Iris X grafik birimi sayesinde gerçekten ekran kalitesini de oyunlarda ve videolarda rahatlıkla hissedebiliyorsunuz.
İş hayatımızda, eğitim hayatımızda toplantılar önemli hale geldi. Hatta birçok insan eskiden hani telefonla e, hasret giderirken görüntülü de gideriyor. Burada kameralar öne çıkıyor. E, bilgisayarlarda, tabletlerde, telefonlarda ön kamera artık önemli. seksen sekiz derecelik geniş açılı bin seksen p çözünürlüğe sahip yapay zeka destekli kamerası gerek görüntü kalitesiyle gerekse takip özelliği sayesinde hareket halinde bile sizi takip edebiliyor. Toplantılarda daha havalı girişler yapabilirsiniz. İşte bir oraya bir oraya yürürseniz kamera sanki arkada bir kameraman varmış gibi sizi takip edebilir. Görüntü kadar ses de önemli. Ee, Huawei MateBook D on altıda dört mikrofon var. dört mikrofonu sayesinde Huawei Voice Print tanıma ve yapay zeka algoritma mod teknolojisiyle de MateBook D on altı konuşmacının sesine odaklanıyor ve geliştirip daha kaliteli hale geliyor. Arka fondaki gürültüleri de azaltarak karşınızdakinin size fokus olmasını sağlıyorsunuz. Böylece toplantılarınızda ya da konuşmalarınızda çok daha etkin bir resim elde ediyorsunuz. Ha, kameradan aklıma geldi. Kamerada arka planı da flulaştırma veya bulanıklaştırma dediğimiz efekti yapabiliyorsunuz. Farklı backgroundlara, e, kendinizi ayırabiliyorsunuz. Böylece sadece sizin hem sesinizin çok net olduğu hem görüntünüzün çok net olduğu bir, e, toplantı ortamı ya da konuşma ortamı yaratabiliyorsunuz. Bu arada dedim ya, kamera sizi takip edebiliyor. Sesi de bu dört mikrofon beş metreye kadar alabiliyor. Yani beş metre uzaklıkta bile olsanız bilgisayarınızdan sesinizi sizin tanıyor ve sadece onu veriyor, e, yayına. Yayına diyorum ama ben hani biz, bizim <laughs> klasik yayıncılıktan geldiği için işte toplantıda karşı tarafa diyelim. Profesyoneller için bu cihaz önemli dedik. Niye? Bilgisayarın jack girişlerinden biraz bahsedelim. E, Type-C bağlantısı sayesinde dört K monitöre çıkış verebiliyorsunuz. Yani önünüzde devasa büyük bir ekrana çıkış vermek isterseniz bunu destekleyen bir porta sahip.
Huawei MateBook D on altının sol tarafına baktığımızda iki tane Type-C portu var. Bunlar yüksek hızlı data transferi yapabiliyor. Aynı zamanda dört K monitör çıkışı da yapabiliyorsunuz bu Type-C portlardan. Sağ tarafa baktığımızda da U S B üç nokta bir yüksek hızlı veri transferi yapabilen iki tane port görüyoruz.
H D M I çıkışı var. Kulaklık ve mikrofon girişlerinin olduğu da, e, bir portu var. Bunların hepsi dışarıdaki donanımları cihazınıza bağlamaya ya da cihazınızdan dışarıya doğru bir şeyleri bağlamaya, e, imkan tanıyor ki bunlar çok önemli. Bu port sayısı bazı bilgisayarlarda çok düştü. İki tane portla birlikte geliyor. Onun için ayrı bir adaptör almanız gerekiyor. Ekstra, e, hem para harcıyorsunuz hem de acayip böyle ısınan, dışarıda duran bir cihazınız oluyor. Hatta sıcak, e, havalarda performansını da bayağı düşürüyor. Dolayısıyla bunun kendi içinde, e, bunlarla geliyor olması artı.
Huawei cihazlarda alıştığımız en önemli özelliklerden birisi süper cihaz. Mesela P altmış Pro telefon var, MateBook Air e, tabletiniz var ve bir de D on altı, e, MateBook D on altı bilgisayarınız var. İşte bunların üçü birbiriyle haberleşebiliyor. Yani bilgisayarınızın ekranında telefonunuzun e, ekranını görebiliyorsunuz. Telefonunuz aslında bilgisayarınızın içine geçmiş oluyor. Telefon herhangi bir yerinizde durduğunda bile, yani şöyle sizden uzakta durduğunda bile bütün mesajlarınızı buradan görebiliyorsunuz, cevap verebiliyorsunuz, arama yapabiliyorsunuz. Hatta çektiğiniz bir video veya fotoğrafı da sürükleyip masa üstüne çekebiliyorsunuz. Keza aynı şekilde tablette de bütün uygulamaları e, bilgisayarınız üzerinden kullanabiliyorsunuz. Şöyle özetleyelim: çoklu ekran işbirliği, verimli dosya yönetimi, hızlı ve kolay bağlantı. İşte bu e, süper cihaz sayesinde e, bunların hepsine sahip oluyorsunuz. Birazdan bu cihazları nasıl kullandığınızla ilgili de bazı küçük kombinasyon bilgileri vereceğim. Klavyeye geçelim. Klavyede burada numerik bir klavye var. Bu çok önemli. Özellikle böyle muhasebe işleri yapan ya da işte kurgu yaparken bile e, mesela geçiş hızını sıfır nokta yetmiş beş milisaniye olsun diye ayarlayacağınız zaman yazmanız gerekiyor. Bunu hızlandırmak için de klavyenin sağ tarafına numerik bir bölüm eklenmiş. O numerik bölümün üstünde de kamerayı açıp kapatabileceğiniz, yani fiziksel olarak burada bir kamera açılıp kapanmıyor ama e, siz bunu buradan kapattığınızda kamera devre dışı bırakıyorsunuz. Öyle kısa yolları var, işte arama kısa yolu var. E, pek çok kısa yolda buraya konumlandırılmış. Birazcık klavyenin teknik detayından bahsetmek istiyorum. bir nokta beş milimetre yüksekliğinde yumuşak ve konforlu tuş takımı ile uzun süre rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Mesela ben gazete yazısı yazacağım zaman ya da siteye yazı yazacağım zaman e, bilgisayarın başında çok uzun duruyorum. Notlar alıyorum. Sonra da onları derleyip bir şekilde finalize ediyorum yazılarımı. E, bu uzun süreler zaman geçirdiğiniz bir cihazın üstünde elleriniz olduğunda da rahat etmek istiyor. İşte buradaki bu konfor e, orada devreye giriyor. MateBook D on altıda ben bunu rahatlıkla hissettim. Hem e, geniş tuş aralıkları sayesinde, çünkü on altı inçlik bir cihaz olduğu için e, sıkışık bir düzeni de yok. Çok rahat ve hızlı bir şekilde yazı yazmayı sağladı bu klavye. Süper şarj özelliği olan altmış beş wattlık bir adaptörle geliyor. İşte şöyle gördüğünüz gibi bir adaptör. Bu adaptörde şöyle bir farklılık daha var. Diğer muadillerinden yüzde otuz daha ufak ve hafif. Gerçekten çok ağır bir adaptör değil. Hani böyle tuğla gibi bir şeyi çantanıza atmıyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde bu süper şarj destekli altmış beş wattlık adaptörü yanınızda taşıyorsunuz. Bir güzellik daha var. Bu bilgisayarı da şarj edebiliyorsunuz, telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz, tabletinizi de şarj edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu üçünü de tek bir şarj cihazıyla rahatlıkla hızlı bir şekilde şarj edip mobil hayatınızı kesintisiz sürdürebiliyorsunuz.
Gelelim bağlantı performansına. Huawei'nin MateLine anten teknolojisi sinyal dönüştürme verimliliğini yüzde elli altı oranında arttırıyor. Uzun mesafeli iletim ve çoklu duvar penetrasyonu gibi zayıf sinyal koşullarında ağ kararlılığını ve hızını arttırıyor. Bu çok önemli. Ee, ekranın arka tarafına yerleştirilmiş özel bir anten var. Ee, burada mesela özellikle de oyun oynarken ya da böyle latency'nin, gecikmenin olmamasını istediğiniz anlarda işte bu anteni hissediyorsunuz. Huawei'nin MateLine anten teknolojisi e, MateBook D on altınızın çevrim içi oyun ve düşük gecikme süresiyle her yerde sorunsuz video konferans deneyimini de sunuyor. Yani oyunlarda takıldı, gecikti diye e, bayağı sinir krizi geçiren videolar var sosyal medyada biliyorsunuz. İşte bunları e, engellemek için MateLine teknolojisiyle geliştirdiği bir anten sistemi var. Dolayısıyla burada verimli bir şekilde de bunu kullanabiliyorsunuz. Bağlantı performansının bir diğer özelliği ise çoklu ekran kullanabilme. Şimdi size demin bahsetmiştim ya, bu kombinasyonlarını anlatacağım diye. Mesela D on altınızda telefonunuzu bağladığınızda süper cihaz olarak mobil uygulamaları bilgisayarınızda kullanabiliyorsunuz. Yani normal şartlarda bilgisayarda kullanamayacağınız uygulamaları, e, orada çoklu ekran içerisinde kullanabilme şansınız oluyor. D on altınızda tabletinize eşlediğinizde orada biraz daha farklılaşıyor iş. Mesela şey yapabiliyor. Buradaki ekranın yanında bir de ikinci ekran olarak genişletebiliyorsunuz. Yani bir dosyayı buradan sürükleyip o tarafa da götürebiliyorsunuz. Orada da bir masaüstü yaratabiliyorsunuz. Bunun dışında da burada, e, kalemi var biliyorsunuz. Huawei Pencil'ı kullandığınızda, M Pencil'ı kullandığınızda burada çizimler yapıyorsunuz. Ama mesela normalde ekranınızın çizim özelliği yok. Buradaki çizim özelliğini bir aslında, e, Wacom tablet gibi düşünün. E, çizim tableti olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki çizdiğiniz şeyi de bilgisayarınızdaki sunuma veya herhangi bir projenin içerisine dahil edebiliyorsunuz. Yani size çok fazla esneklik sağlayan bir teknoloji, e, ve bunu yaparken de, e, bir gecikme, takılma olmuyor. Bunu da denedim. Göstereceğim zaten size o detayları da. E, bu şekilde kullanırsanız da farklı alanlarda çalışıyorsanız verimliliğinizi arttırabilirsiniz. Huawei'in geliştirdiği bir Cast Plus protokolü var. Huawei tarafından geliştirilen kablosuz projeksiyon protokolü elli milisaniyeden düşük, ultra düşük projeksiyon gecikmesiyle iki buçuk K'ya kadar yüksek çözünürlüklü projeksiyonları destekliyor. Şöyle anlatayım. Projeksiyon cihazı başka yerde herhangi bir kablo, uzatma bir şey kullanmadan, e, tamamen kablosuz bir şekilde buradan sinyali al-, yolluyorsunuz. Bilgisayarınızın görüntüsünü, ekran görüntüsü olabilir, video oynatabilirsiniz.
E, projeksiyon cihazına iki buçuk K'ya kadar destekleyen bir çözünürlükte projeksiyonunuza gönderebiliyorsunuz. Mobil çalışma ortamı artık hepimizin vazgeçilmezi. Hatta birçok kişi tamamen uzaktan çalışmaya başladı. Burada da cloud sistemi, yani Huawei Mobile Cloud önemli bir e, pozisyonda. Hibrit çalışma artık bir norm haline geldi iş hayatında. Kullanıcılar e, veri bulutlarında giderek daha fazla güveniyor. E, aslında çok daha hayatlarını kolaylaştırıyor. Çünkü mesela ben burada bir şeyi yazdım ama dışarı giderken bilgisayarımı almak istemiyorum. Tabletimle gittim. Huawei Mobile Cloud sayesinde e, tabletimden burada çalıştığım son dosya üzerinde çalışmaya devam edebiliyorum mobil şekilde ya da cep telefonumla. Ee, Burada üstelik çok sıkı bir şifreleme sistemi var. Gerçekten güvenlik konusunda endişeniz olmasın. Huawei'in Mobile Cloud sistemi çok ciddi korunan bir sistem. Dolayısıyla çift taraflı şifreleme de olduğu için sizin hesabınıza girdiğiniz zaman sadece sizin kullanabildiğiniz, sizin görebildiğiniz klasörler ve dosyalar haline dönüşüyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla da e, Huawei Mobile Cloud'u kullanabilirsiniz. Bu arada Huawei Mobile Cloud'un e, bir avantajı da şu: veri alanlarınızı e, cloud'da tutarsanız cihazlarınızdaki sabit cihazlarınızın disklerinde ya da hafızalarında yer işgal etmiyorsunuz. Böylece daha e, rahat geniş alanlar bırakıyorsunuz makinenize. E, bayağı ciddi boyutlardaki dosyaları da e, cloud'da tutabiliyorsunuz. Şunu da söyleyelim, fiyatları da hala ekonomik. Yani almayan varsa alsınlar. E, ben şu an elli gigabaytlık bir paket kullanıyorum. Çok da makul bir fiyatı var yıllık ücret olarak baktığınızda. Tavsiye ederim. E, gerçekten performanslı da çalışıyor. Serverlar o anlamda çok sağlam. Bu arada server demişken de e, çeşitli doğal afetlerde ya da felaketlerde bir yerde durmuyor datanız. Dünyanın altı farklı noktasındaki Huawei Mobile Cloud serverlarında saklandığı için yedekli bir şekilde herhangi birinde bir sıkıntı olduğunda farklı bir serverdan datayı çekerek sizin akışınızı, iş akışınızı aksatmadan, evet, siz bunu anlamıyorsunuz zaten nereden geldiğini datanın, ama bir şekilde size arka tarafta çok hızlı bir şekilde bu hizmeti sunuyor. Özetle Huawei MateBook D on altının öne çıkan özelliklerini bir kez daha e, altını çizelim. on altı inçlik iki nokta beş K çözünürlükte on altıya on en boy oranı var. yüzde yüz S R G B stabil bir renk gamına sahip. on üçüncü nesil Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz H işlemci, bir terabaytlık depolama alanına sahip S S D bir diski, Intel Iris X grafik birimi, bin seksen p çözünürlüğünde yapay zeka destekli kamerası, ses deneyimi ile ilgili dört tane mikrofonu, tam boy arkadan aydınlatmalı bir klavyesi, sayısal tuş takımı var. Birçok farklı e, girişi çıkışı altmış beş wattlık güçlü bir adaptörü, kolay dosya paylaşımı, akıllı cihaz işbirliği, yapay zeka kamera kullanımı, P C Cloud depolama çözümü. Evet, bütün bunlardan sonra finale geldik. Şu anda özel bir fiyatla e, bu piyasada açıklama kısmında ürünün linkini de koyuyoruz. MateBook D on altı Huawei online mağazasında şu anda yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Evet, bu gördüğünüz Üst seviye performansın fiyatı da şimdilik böyle. Ne kadar bu fiyatta kalır onu bilemiyorum. Avantajlı e, bu cihazı alabilmek için hatta bazı kampanyalar da oluyor, bazı hediyeleri de oluyor ya da indirim çekleri verilebiliyor. Dolayısıyla siteye girin, açıklama kısmındaki bakın, kendi e, stratejinizi belirleyin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.